Merhaba arkadaşlar. Canınız sıkılıyor ama yine de eğlenmek mi istiyorsunuz? O zaman kulaklarınızı dört açın. Sırada saklambaç var. Tek yapmanız gereken birkaç arkadaş ve açık bir alan. İçinizden biri ebe olur ve diğerlerini kovalar. Ebelendiğinizde siz ebe olursunuz. Kolay değil mi? Hadi şimdi saklambaç oynayalım. Bir kişi 10'a kadar sayarken diğerleri saklanır. Sonra ebe saklanan herkesi bulmaya çalışır. En son bulunan kişi bir sonraki ebe olur. Simon diyor ki oyununu da unutmayalım. İçinizden biri Simon olur ve Simon zıpla diyor gibi komutlar verir. Ama Simon, Simon diyor demezse ve siz yine de yaparsanız oyundan çıkarsınız. Biraz hileli ama çok eğlenceli. Son olarak amca teyze, amca teyze, gaz oyununa ne dersiniz? Bir daire şeklinde oturun ve bir kişi başların üstüne dokunarak amca teyze desin. Gaz dediğinde o kişi dairenin etrafında kovalanır. Yakalanmadan yerine geri oturabilir mi bakalım? İşte çocuklar, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz harika oyunlar. İyi eğlenceler ve oynamaya devam edin.